Merhaba arkadaşlar, makine elemanları tasarımı onuncu bölüm ikinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde mil tasarımını göreceğiz. Bundan önceki dersimizde mil hesaplarının nasıl yapıldığını görmüştük. Burada millerin daha sağlam olması için ne gibi şekillendirme kurallarına dikkat etmemiz gerekiyor. Onlar üzerinde duracağız. Mil çapı bağıntısı D eşittir küp kök otuz iki S bölü pi moment eğilme bölü R F E T yıldız moment burulma bölü R E. Bu bağıntıya baktığımızda R F E T yıldız değeri ne kadar büyükse mil çapı o kadar küçük olur. Yani yorulma dayanımını artırmamız lazım. Yorulma dayanımı bağıntısı boyut faktörü, yüzey faktörü, çentik faktörü bölü yorulma dayanımı düşüş faktörü çarpı R F E T. K F bir artı Q K T eksi bir. Baktığımızda arkadaşlar burada yorulma dayanımını düşüren en önemli etkenin çentik etkisi K T değeri olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla millerin tasarımını yaparken K T'nin en düşük olacak şekilde düşünülmesi gerekir. Sırasıyla bunları inceleyelim. Faturalarda ne yapabiliriz? Şu diyagramda faturalardaki K T değerini görüyorsunuz. K T değeri D bölü D artarken artıyor. Ee, yani kesit farkını azaltacağız. Zaten gerilme yığılmaları ani kesit değişikliklerinden meydana geliyor. Bu kesit farkı ne kadar büyük olursa da K T o kadar büyük oluyor. Bunun için arkadaşlar mümkün olduğu kadar fatura çapını büyük D'yi küçük tutmamız lazım. Ama bunun da bir sınır var. Mesela bir faturayı rulman takacağız. Rulman takacağım vakit rulmanın yan yüzeyinin faturaya oturması lazım. Dolayısıyla mil çapının belirli bir değeri olması lazım. Rulman kataloglarında da bu fatura mil çapı minimum değer olarak verilir. Bu çapı azaltamıyorum ama gerilme yığılmasını azaltmak için arkadaşlar faturanın arka tarafına yivler açılabilir. Yivler açıldığı zaman buradaki ani kesit değişikliği yumuşatılmış oluyor ve K T değeri düşüyor.
İkinci bir e, değişiklik, yapabileceğimiz değişiklik R'yi düşürmek arkadaşlar. R'yi ne kadar büyütürsek K T değeri o kadar küçülüyor. Burada gördüğünüz gibi. Eğer faturayı bir rulman takacaksam rulmanın radyusu var. Yani üretici firma bunu üretiyor ve rulman kataloglarında veriyor. Benim bu faturanın yarıçapını rulmanın yarıçapından büyük yapacak olursam rulman buraya oturmaz. Onun için fatura yarıçapında da e, istediğim gibi büyütme yapmam e, hemen kolay değil. Burada tavsiye edilen e, bazı şekil değişiklikleri var. Şurada gördüğünüz gibi rulman kataloglarında da var bu. Faturanın dibine H A derinliğinde ve B A genişliğinde ve R M radyusunda bir yiv açılabilir. Mesela rulmanın radyusu iki olsun. B A dört, H A sıfır beş, R M iki buçuk oluyor. Yani buradaki radyusu ikiden iki buçuğa çıkardık. Bu şekilde K T'yi azaltmış olduk. Ee, bu da sınırlı. İşte gördüğünüz gibi ikiden iki buçuğa. Şuradaki arkadaşlar e, tasarım, yani rulman ile fatura arasına bir bilezik koyma hem kolay hem de etkin bir yöntem. Ee, bilezik koyduğunuz zaman rulmanın faturaya oturma problemi yok. Bileziğin altında da radyusu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Dolayısıyla çentik etkisini azaltabilirsiniz. Faturaların yorulma dayanımını azaltmak için arkadaşlar başka ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde K Y değerini artırabiliriz. Nasıl artırırız? Normalde tornalamayla işleniyor bu fatura. Tam faturanın olduğu bölge parlatılabilir. Az bir bölge. Dolayısıyla K Y bu sefer iyileştirilebilir bu şekilde. Başka literatürde verilen bir yöntem arkadaşlar, şu fatura profilinde bir makara yapıyorsunuz. Makarayla buraya eziyorsunuz. Ezdiğiniz zaman burada plastik deformasyon ve artık gerilmeler meydana geliyor. Ve yorulma dayanımında yüzde elli civarında iyileşmeler söz konusu olabilir. Evet, faturaların şekillendirilmesi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi gelelim ikinci çentik etkisi, pres geçme ve sıcak geçme. Pres geçme ve sıcak geçmede arkadaşlar göbekle mil sanki berabermiş gibi hareket ediyorlar. Ve sıkı geçmedeki K F yorulma dayanımı düşüş faktörü arkadaşlar e, şekil on üç dörtte verilen K F S G çarpı çekme dayanımına bağlı olan K D R M ve sıkı geçme ile oluşan basınca bağlı K D P e, ile üçünün çarpımı e, neticesi elde edilen K F değeri oluyor. Şimdi burada baktığımızda mil çapında değişiklik yapamayacağız. E, çekme dayanımında da bir şey yapamayacağız. Sonra buradaki basınç da e, verdiğimiz toleransa bağlı olan bir şey. sekizinci bölümde görmüştük. Bir momenti iletebilmek için belirli bir basınç da oluşturmak gerekiyor. Dolayısıyla e, bu diyagramda ve bu çizelgelerde baktığımızda pres geçme, sıcak geçmenin yorulma dayanımını artırabilecek herhangi bir şey göremiyoruz. Şu yapılabilir. Tam pres geçme olacak bölgenin pürüzlülüğü daha azaltılabilir. Burası işte artık gerilme oluşturulabilir. İndüksiyonla sertleştirme yapılabilir. Fakat bundan daha etkin arkadaşlar literatürde şöyle bir bilgi var. Göbeğin mile dokunan kenarı mil çapının sıfır virgül sıfır altı e, kadarlık bir radyusla yuvarlatılırsa, mesela kırk milimetre imiş bu milin çapı, e, altı kere dört yirmi dört, iki virgül dört milimetre ile yuvarlatılırsa, bir tane deney yapılmış Çak kırk sekiz H sekiz U sekiz geçmesinde arkadaşlar. Böyle bir yuvarlatmada e, K F değerinde, yorulma dayanım düşüş faktörü değerinde e, epeyce bir e, düşüş görülüyor. Mesela sekiz yüz megapaskallık bir dayanımda baktığımızda bu radyus verilmediği zaman iki virgül altı civarında K F değeri varken e, yuvarlatma yapıldığında iki virgül bire e, düşüyor. Yaklaşık sıfır virgül altı bölü iki virgül altı dediğinizde arkadaşlar yüzde yirmi beşlik yaklaşık bir iyileşme söz konusu. Evet, bu tasarım yapılabilir. Başka bir tasarım arkadaşlar. Pres geçme yapacağınız bölgenin çapını büyütüp bu çap e, mil çapının yüzde yirmi beşi kadar fazla, bir virgül yirmi beş D ve buraya da sıfır virgül beş D radyus verdiğiniz zaman arkadaşlar buradaki çentik etkisi hemen hemen kalmıyor. Yani böyle bir tasarım yaptığınızda şu faturanın yorulma e, hesabını yapabilirsiniz sadece. Başka bir hesap yapmaya gerek kalmaz.
Başka bir önemli çentik etkisi oluşturan geometrik şekil arkadaşlar segman kanalları. Segman kanallarının dibinde şurada bakın radyus değeri var. Bu radyus değeri R max sıfır virgül bir S olarak veriliyor. Sebebi şu, daha büyük bir radyus yapacak olursanız eksenel yük taşıdığı için e, segmanlar, segmanın kanaldan çıkma riski var. Onun için R max sıfır virgül bir S. Şimdi arkadaşlar segman kanalı şekillendiriyorsanız, yani bu milin teknik resmini çizerken bu segman kanalının dibindeki şu R değerini mutlaka yazmanız gerekiyor. Ve bu R değerine göre işlenip işlenmediğini kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela tasarım hatası, yapılan tasarım hatası. Burada ya çok küçük bir değer bu, önemsiz bir ölçü. Usta bunu kendisi zaten yapar. Yani burada sadece D bir çapını veririm, D çapını veririm, M genişliğini veririm yeter diye düşünebilirsiniz. Böyle düşündüğünüz zaman usta buradaki radyusu düşünmez. Onun işi değil o. O da keski kalemiyle bu segman kanalını işler. Diyelim ki işledi ve R eşittir sıfır virgül sıfır bir S oldu. Ne oldu bakın? K T değeri beşten dokuza çıktı. Evet. Dolayısıyla segman kanallarının arkadaşlar bu R ölçüsü unutulmaması gerekiyor. Ee, başka ne yapılabilir? Bu segman kanalın parlatılabilir mesela. K Y etkisi o şekilde iyileştirilebilir. Ee, plastik deformasyon da yapılabilir. Makara şeklinde bir şey yapılabilirse. Bunlardan daha önemlisi arkadaşlar, segman kanalının sağına soluna yivler açıldığı zaman buradaki çentik etkisi azalıyor. Evet, başka bir çentik etkisi radyal delikler. Radyal deliklere baktığımızda e, mil çapı artarken e, artıyor ve bir de D R değeri düşerken artıyor. E, şimdi ne yapmak lazım? E, mümkün olduğu kadar D R çapını, yani radyal delik çapını büyütmek lazım. Mesela yüz milimetrelik mil üzerine beş milimetre çapında bir radyal delik açacak olursam K T değeri iki buçuktan daha az oluyor. Ama bir milimetrelik bir delik açacak olursam ne oluyor? üç oluyor.
Evet, başka e, yapılabilecek tasarım değişiklikleri radyal deliğin arkadaşlar sağı solu şu şekilde yiv e, açılarak K T değeri azaltılabilir. Başka etkin bir yöntem arkadaşlar bunlara ilaveten şurada görüldüğü gibi radyal delik ağzı bir zımba ile dövüldüğü zaman burada hem keskin köşe yuvarlatılıyor hem burada plastik deformasyon oluşuyor ve artık gerilmeler oluşuyor ve bu şekilde yorulma dayanımı iyileşiyor. Veyahut da radyal delik işte ona uygun bir bilye çapı ile plastik deformasyonla ezilebilir. Başka bir e, önemli gerilme yığılması oluşturan yorulma kırılmasının oluştuğu geometrik şekil arkadaşlar kama kanalları. Kama kanallarının dibindeki R değerine bağlı olarak arkadaşlar K T değeri epeyce artıyor gördüğünüz gibi. R bölü D sıfır virgül sıfır bir olduğu zaman mesela eğmede üçe yakın. Fakat e, bunu sıfır virgül sıfır beş yaptığınız zaman mesela bir buçuk gibi bir değer oluyor. Onun için e, kama kanallarındaki arkadaşlar R değeri ölçüsü mutlaka verilmesi gerekiyor. Ve mümkün olduğu kadar büyük e, yapılması gerekiyor. Diğer bir e, tasarım şekli arkadaşlar, kama kanalının olduğu bölgenin çapı büyütülebilir. Sonra kama kanalının uç kenarları, keskin kenarları pah kırılarak e, çatlak oluşumu zorlaştırılabilir. Yani o ince keskin köşelerde kolayca çatlak başlangıcı oluyor. Oraları şekillendirebilirsiniz bu şekilde pah kırarak o keskin köşeleri ortadan kaldırabilirsiniz. Ee, en önemli yapılan tasarım hatası arkadaşlar şurada görüldüğü gibi kama kanalı ile faturanın birleştirilmesi. Böyle durumlarda iki tane K T değeri var. Birisi faturanın K T'si, birisi de kama kanalının K T'si. Eğer kama kanalı ile fatura birleşirse K T eşittir K T bir çarpı K T iki oluyor. Mesela kama kanalının K T'si iki diyelim. Faturanın ki bir buçuk, iki çarpı bir buçuk üç oluyor. Onun için e, dikkat edilmesi lazım. Fatura ile kama kanalı birleşmemesi gerekiyor.
Millerde gerilme yığılması oluşturan başka bir etki vidalar. Vidaların e, arkadaşlar çentik etkisi çok fazla. Mil, e, altıncı bölümde bunu görmüştük. on ikiye kadar çıkabiliyor. Ve D bölü P'ye göre değişiyor. E, burada en önemli e, konu arkadaşlar vidanın tam bittiği yerde ince çizik oluşması. Kalem çekerken burada ince bir çizik oluşuyor ve kırılma buradan oluyor. E, bunun önüne geçmek için şöyle bir tasarım öneriyorlar. Vidanın bitimine yiv açıyorsunuz. Yiv açtığınız zaman yorulma dayanımı yüzde yirmi civarında iyileşiyor. Veyahut da vidanın arka tarafı boşaltılabilir. Evet, e, başka arkadaşlar mil tasarımda yapabileceğimiz değişiklikler neler? Milin hafifletilmesi mümkün. Bilhassa hareketli makinelerde hafiflik önem kazanıyor. Çünkü makinenin ağırlığı, mesela otomobilin devamlı bir şekilde yakıt sarfiyatını artırıyor. Onun için e, hafif mil nasıl yapılabilir? E, bunu düşünmemiz gerekiyor. Arkadaşlar hafif mil, dolu mil yerine boru mil yapmak lazım. Bununla ilgili kitabımızda formüller var. Aynı ağırlıkta e, bir mili dolu mil yerine boru mil yaptığınızda atalet momentinde önemli bir artış, ağırlıkta da önemli bir düşüş söz konusu oluyor. İkinci yapabileceğimiz iş arkadaşlar eşit zorlanmalı şeklinde tasarım yapmak. Burada gördüğünüz gibi yataklara yakın momentler az, e, kuvvetin etki ettiği noktada moment maksimum. Biz e, genelde nasıl hesap yapıyoruz? Maksimum momenti alıyoruz. Ona göre hesap yapıyoruz. Ve diğer kesitlerde hasar olmaz diyoruz. Yani hasar olursa, kırılırsa maksimum momentin olduğu yerde olur, kırılır. Diğer yerlerde moment daha az olduğu için kırılmaz diyoruz. Böyle bir tasarım yaptığımızda buna eşit kesitli tasarım diyoruz. Eşit kesitli tasarım yaptığınız zaman arkadaşlar yataklara yakın daha fazla malzeme kullanmış oluyorsunuz. Ve e, milin ağırlığını artırmış oluyorsunuz. Eğer eğilme momenti artarken atalet momenti de artacak şekilde çapı büyütürseniz bu şekilde en hafif mil tasarımı yapmış olursunuz.
Mil tasarımı yaparken dikkat edeceğimiz başka bir konu arkadaşlar. Millerin çap ölçülerini yazarken piyasada üretilen çeliklerin çaplarını dikkat etmemiz lazım. Burada bir mil görüyorsunuz. Küçük bir faturası var. yedi sekiz milimetre kalınlığında bir fatura. Ee, şimdi bu e, mili yaparken benim bu faturanın çapından daha büyük çapta bir yuvarlak alıp işlemem gerekiyor. Şu faturanın ölçüsünü ben elli milimetreye yazarsam arkadaşlar, sıcak çekilmiş bir milden e, tornayla işlediğimde bu elli milimetreyi elde edemem. Bu bir milimetre diyelim düştü, kırk dokuz olur. Ben buraya elli yazdığım için usta da bunu elli yapmak mecburiyetinde. Onun için e, elli yazdığımda usta şöyle yapar. elli beş milimetrelik bir yuvarlak alır, işler bunu. Ondan sonra buraya elli yapar. Bunu kırk dokuz yapmış olsak mesela. Bunu elli milimetreden yapar. elli milimetreden yapar ve beş milimetre hem talaşlı işleme emeği hem de atılan malzeme ağırlığı tasarruf edilmiş olur. Eğer soğuk çekilmiş yuvarlaktan yapıyorsanız arkadaşlar, soğuk çekilmiş malzemenin yüzeyi düzgündür. Bu faturanın işlenmesine gerek kalmaz. Bu şekilde bir tasarım yapabilirsiniz. E, dikkat ederseniz burada kırk milimetrelik bir ölçü var. Ve fonksiyon da burada. Yani buraya işte mesela bir dişli takıyoruz. Bir rulman takıyoruz, neyse montaja bağlı olarak. Şimdi bu kırk çap yerine ben bu mili kırk milimetrelik bir yuvarlaktan otuz sekiz milimetreyi işlesem ve burada bir sekman taksam aynı fonksiyonu yerine getiremez mi? Mil çapında emniyet katsayısı yeterli olmaz mı? Bunun arkadaşlar bir incelenmesi lazım. E, mümkünse bunu tercih etmek lazım. Dikkat ederseniz elli beş milimetrelik çap yerine kırk milimetrelik bir çap ile aynı mil fonksiyonu yerine getirebilir. Bu şekilde üretim tasarrufu yapılmış olur. Arkadaşlar bunlar önemli konular. Mühendis olarak çalıştığımız yerlerde bizim firmaya kar ettirmemiz lazım ki firmada bize daha fazla maaş versin ve bu kar ettirdiğimizi de hissettirmemiz lazım. Bu gibi e, değişiklikler yaparak bilinçli olursak değerimizi artırmış oluruz. Evet, diğer bir e, benzer tasarım arkadaşlar. E, burada flanş var ve mil var. Bu flanşla mili tek parça halinde yapabilirsiniz.
Eğer birkaç tane yapacaksanız böyle bir tasarım yapmak yanlış arkadaşlar. Çok sayıda üretim yapacaksanız dökme ile mesela bunu üretebilirsiniz ve işleyebilirsiniz bu şekilde resimde görüldüğü gibi. Ama birkaç tane üretecekseniz işte model yapma problemi var, işte dökümcüye gitme, bir sürü problem. Onun için birkaç tane yapacaksanız bunu parçalı düşünmekte fayda var. Şurada görüldüğü gibi işte mil göbek bağlantısı şeklinde kama ile pres geçme ile değişik bağlantı şekilleriyle bağlantı yapabilirsiniz. E, millerin ucuna açılan vidalar da arkadaşlar tasarım hatası, yapılan tasarım hatası şöyle: faturaya kadar vida açılmış. Faturaya kadar arkadaşlar kalem yanaşmayacağı için vida açılmaz. Geride kalır. Ustanın bu vidayı açması mümkün olmaz. Artı burada biraz önce konuştuğumuz gibi vidanın gerilme yığılması ile faturanın gerilme yığılması birleşiyor ve yorulma dayanımını düşürüyor. Onun için vidayı biraz geride bırakmak lazım. A kadarlık bir ölçüde veyahut da e, vida ile fatura arasında bir yiv açmak lazım. İşte yiv açtığınız zaman bu faturanın buradaki radyusu da iyi ayarlarsanız gerilme yığılmasını da düşürmüş olursunuz. Başka bir tasarım hatası arkadaşlar. Mesela rulman takacaksınız faturaya ve burayı taşlamanız gerekiyor. Ee, eğer fatura, işte biraz önce anlatmıştık, e, rulmanın radyusu iki milimetre, işte iki milimetre bir radyus verip bu faturayı taşlarsanız taşın e, fatura yanaşması tehlikeli, e, taşın patlama riski var. Onun için şöyle bir yiv açarsanız bu yiv hem rulmanın oturmasını sağlıyor, hem gerilme yığılmasını azaltıyor, hem de taşlanması e, rahat oluyor. Evet, e, umarım arkadaşlar size faydalı olmuştur. Millerin tasarımını yaparken bu kuralları dikkat edelim. Şimdilik hoşça kalın. Size iyi günler diliyorum.